Merhabalar, 16 Şubat 2023 günlerden Perşembe. Şimdi arkadaşlar bir dolar endeksiyle başlayayım çünkü altınla devam edelim. Hem bugün gelecek olan önemli veriler var hem de dün yayınladığım işte bu altınla ilgili bazı gelişmeleri insanların anlamadığını da görüyorum. Kripto tarafında çok önemli yukarı yönlü hareketler var. Sebeplerine bakacağız ve bugün neler bekliyoruz, neleri etkiler ona bakacağız. Şimdi öncelikle biliyorsunuz bu Amerika enflasyonu geldikten sonra dolar endeksinde özellikle de işte bu Williams'ın konuşmasıyla beraber de dolar endeksinde bir güçlenme gördük. Hala güçlü dolar endeksi çünkü 103.60'larda, yani güçlü, 103'ün üstünde olması bana güçlü olduğunu gösteriyor. Tahvile baktığımız zaman 10 yıllık ve 2 yıllık tahvillerde de yukarı yönlü hareketler var. Hatta 3.82'yi gördük 10 yıllık tahvillerde. Şu anda 3.77'lerde, burası da güçlü. Yani daha böyle enflasyon sonrası hala faiz ve dolar tarafının güçlü olduğunu görüyoruz. Amerika borsaları fena kapatmadı. Yine S&P 4100'ün üstünde kapattı. Yani çok ciddi bir alıcı, çok ciddi bir satıcılı bir piyasadan çok daha böyle yataya hakim ama yatay ama pozitif, yatay pozitif diyelim. Yani biraz yeşilli kapattı. Neticede iyi kapattı. Fena değil yani. Hani burası olumlu. Altın arkadaşlar, altın şöyle, altında şu anda 1840 dolardayız. Şimdi 1835'ten çok güzel destek aldı. 33, 34, 35, yani buraların çok altına gelmedi. Güzel bir destek. Buranın destek olarak çalışacağını konuşmuştuk zaten. Hakikaten bunun altına kırmadı ve onun da oralardan altına kırmadan şu an 1840 dolarda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi dün ben altınla ilgili iki gündür daha doğrusu yorum yapıyorum. Ama bu yorumlarla ilgili insanların kafasının çok karışık olduğunu fark ettim. Yani böyle gerçekten çok gereksiz, saçma yorumlar var. Belki de şöyle, yani benim düzenli dinleyenler tabii beni iyi tanıyorlar ama yeni gelenler mesela çok anlamıyor. Arkadaşlar altında bizim beklentimiz zaten orta uzun vadede yukarı yönlü ama kısa vadede, yani günlükte haftalıkta gelen verilerle sürekli rakamlar, işlemler değişiyor. Ben de bunu anlatıyorum zaten. Ama gelip mesela bunu dinleyince kısa vadeli uzun vadeli anlıyor. Mesela işte bu veriyle beraber altında bir düşüş görebiliriz dediğim zaman tamam altın düşüyor, bak sen yukarı çıkıyor filan demiştin, geldi şimdi bunu söylüyorsun gibi gibi şeyler söylüyorlar. Alakası yok. Yani ben gelen verilere göre günlük ve haftalık neler olabileceğini anlatıyorum. Ama genel anlamda mesela aşağı düştüğü zaman alım yapacaklar için güzel fırsatlar veriyor. Satıcı satmak isteyenler için yukarı çıktığı zaman yine fırsatlar veriyor. Ama toplayanlar için, orta ve uzun vadede yatırımcılar için bunlar aslında aynı zamanda fırsat.
Ama bu demek değildir ki günlükte, haftalıkta bugün işte geldi 1835 desteğine mesela işte düştü aşağı geldi, aşağıya inecek sürekli demek değil. Gelen veriye göre hareket ediyor. Yani bunu bilen biliyor. Artık ben bunu bilmiyorsanız da, yani bilmeyenlere daha ne anlatayım? Her seferinde açıklamak zorunda kalıyorum. Bu sefer kendim tekrara düşüyorum. Düştüğüm zaman da tabii ki bu işten anlayanlar sıkılıyor. Ama bilmeyenler de geliyor, o sen öyle dedin de böyle dedin de bilmem ne bilmem ne. Her seferinde açıklamak zorunda kalıyorum. Ne yapayım? Şimdi altın 1835'ten güzel destek aldı. 1830'un altına inmedi. 33'lerden, 32'lerden yukarıda kaldı. Güzel bir destek olarak orası çalıştı arkadaşlar. Bugün kriptolara değineyim. Kriptolardan sonra bugünkü verilere bakalım isterseniz. Kriptolarda çok güzel bir şey var. Yukarı çıkış oldu. Şu anda Bitcoin, hemen şuradan açıyorum. Bitcoin 24.000 dolarların üstünü gördük Bitcoin'de. 24.000 dolarların üzerini gördük. Ethereum'da keza aynı şekilde. Neden, ne oluyor? Şimdi normalde aslında Amerika enflasyonuyla beraber yani burada da ufaktan bir satış gördük, bir geri çekilme gördük ama şu andaki yükseliş piyasadan biraz daha pozitif ayrışıyor. Yani çok böyle piyasadaki gelen Amerika verileriyle çok birebir uyumlu olduğunu söyleyemem. Daha pozitif bir ayrışma var burada. Sebep olarak da şu gösteriliyor. Yani şu anda Bitcoin'de 24.500 dolarlar seviyesinde şu anda. Gelen haber şu, burada gelen haberlerin de çok büyük etkisi var. Bir, Binance'ın Amerika'da devam eden davalarıyla alakalı olarak orada yani olumlu anlamda işte cezaların, neyse o cezalar, bunların artık kabul edileceği Binance tarafından ve bir şekilde davanın bitecek olması olumlu olarak piyasaya yansıdı ve bununla beraber Bitcoin'de ortalama 64,5 milyon dolarlık short pozisyonları tasfiye edildi. Şimdi short pozisyonlarının tasfiye edilmesi şu anlama geliyor aynı zamanda. Şimdi aşağı yönlü pozisyon açanlar buralar tasfiye olunca ne oldu? Otomatikman long belki yapmaya başladılar. Neden? Çünkü otomatikman şöyle bir şey oldu. Yani long yapmasalar bile shortların tasfiye edilmesi umutların yukarı yönlü arttığını gösteriyor bize. Yani Binance haberiyle beraber devam eden short pozisyonların tasfiye edilmesiyle, ki bu az bir rakamda değil, yani umutları arttırdı. Umut ne? Yani artık kripto tarafında en azından şimdi 2022 çok çok kötü geçmişti. Dolandırıcılıklar, FTX olayı vesaire. Ama bu sene hem FED tarafındaki yavaşlama çok iyi geldi. FTX olayları biraz şeye kalktı, rafa kalktı. Dolayısıyla biraz daha üzerindeki ağırlık kalktı. Dolayısıyla da bu ağırlıklarla kalkınca böyle de haberler geldiği zaman piyasadan biraz daha pozitif ayrışabiliyor. Şu anda Bitcoin'de kısa vade yani bir 25 bin doların üzerine atması bekleniyor. Yani buradaki böyle hızlı yukarı çıkışın sebebi bu. Umutlar neden arttı? Bu dediğim sebeplerden dolayı demek ki hani piyasanın beklentisi daha bu sene En azından 22'ye göre daha iyi bir kripto piyasası. Belli bir yerden sonra Fed'in yavaşlamasıyla beraber hızlı gidecek bir kripto piyasası bekleniyor arkadaşlar. Yani böyle olunca ne oldu? Shortlar kapandı. Shortlar kapanınca umutlar daha çok arttığını bize gösteriyor ve fiyatlama da yukarı yönlü oldu. Burada durum böyle yani kripto tarafında neler oluyor diye baktığımız zaman. Şimdi gelelim bugüne. Bugün ne bekliyoruz? Bugün önemli bir takım veriler var. Bunlar da piyasada volatilite yaratacak arkadaşlar. Özellikle altıncılar, altını takip edenler, Amerika borsalarını takip edenler, kriptoyu takip edenler. Yani piyasanın tamamını etkileyecek mi? Evet, etkileyecek. Bakın neler neler bekliyoruz. Hemen şuradan size Avrupa'yı söylemeyeceğim. Avrupa'yı geçiyorum. Euro bölgesinde de bir takım şeyler gelecek ama asıl piyasayı etkileyen haberler bir 16.30'da arkadaşlar 16.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları gelecek. Ne bekleniyor? 200K bekleniyor. 200 bin beklenti var. Geçen ay 196 bin çıkmıştı. Şimdi işsizlik haklarından yararlanma başvurularında beklentinin çok üstünde veya çok altında gelmesi veya beklentiye yakın bir şekilde gelmesi ki tarım dışı istihdam verisini hatırlayın, acayip büyük bir sürpriz yapmıştı. Burada da işsizlik haklarına başvuranların sayısında bir artış görürsek eğer arkadaşlar bu da açıkçası yani piyasada ne yaratır? Bir orada olumlu, olumsuz, aşağı yukarı yönlü bir takım hareketler görürüz. Ama şimdi bugün iki tane veri birlikte çalışacak. Önce onu belirteyim. İki veri çünkü birlikte çalışacak. Çünkü hepsi beraber geliyor hemen hemen. Dolayısıyla sadece işsizlik haklarından yararlanma başvurularına bakmayacağız. Bununla beraber gelecek olan üretici fiyat endeksini de takip edeceğiz. Yani iki verinin de birbirini desteklemesi lazım. ÜFE verisi en az enflasyon kadar önemli. Çünkü üretici fiyat endeksi bize önümüzdeki dönem enflasyon düşecek mi, kalkacak mı, yukarı mı, aşağı mı yönünü gösterecek. Dolayısıyla piyasa buna da tepki verecek. Şimdi bakalım mesela ÜFE tarafında ne gelecek ona bakalım. Yine aynı saatlerde saat 4.30'da çekirdek üretici fiyat endeksi gelecek. Yıllıkta 4.9 bekleniyor. Geçen ay 5.5'tu. Yani bir düşüş beklentisi var. Yine devam edelim. Aşağıda yıllıkta manşet tarafında Evet, manşet tarafında yıllıkta 5.4'lük bir beklenti var. Bu da geçen ay 6.2 gelmişti. Yani 5.4, 6.2. Burada da bir düşüş beklentisi var. Şimdi aylıkta da aylıkları söylemiyorum, kafanız çok karışmasın. Yani genel anlamda ciddi bir şekilde hem çekirdek üfede hem manşet üfede yıllıkta ciddi bir düşüş beklentisi var. Olur da eğer, bakın olur da eğer burada beklentilerin üstünde bir veri görürsek üfede aynen enflasyondaki gibi bir fiyatlamaya sebep olacaktır. Yani piyasaları aşağıya çekecektir arkadaşlar. Yani biz şu iki günde ne yaşadıysak benzer bir şey yaşama ihtimalimiz yüksek. Dediğim gibi yüksek gelirse ama beklentinin altında gelir ise o zaman piyasalar rahatlar arkadaşlar. Bu nedenle özellikle ben bugün işsizlik haklarından yararlanma başvurusuyla beraber bu üfeyi de beraber takip ediyor olmamız lazım. Dolayısıyla bugünkü şu an gördüğünüz fiyatlama net kesin bir fiyatlama değildir. Yani piyasalar bu gelecek veriye göre yön tayin edecekler kendisine. Ve hani en azından biraz daha hafta kapanışıyla beraber piyasaların yönünü bir parça daha biraz daha rahatlayacaklar, daha doğrusu öyle söyleyelim. Çünkü iki tane önemli veri geçirdik. Tarım dışı istihdam verisi, arkasından enflasyon, bunlar çok önemli ama arada tabii yapılan FED başkanları, PMI verileri, bunlar da etkili oluyor ama bu özellikle iki tane veri oldukça önemli. Neler olabilir? Dediğim gibi yani buralardaki rakamlar beklenti üstü gelirse piyasalar biraz aşağı gelip dolar endeksi bir miktar güçlenebilir. Gelecek olan tamamen verinin büyüklüğüne, küçüklüğüne bağlı. Bunlar anlık etkiler, tekrar ediyorum. Bunlar günlük etkiler. Anlık işlem yapacaklar, günlük işlem yapacaklar, alım yapacaklar, satım yapacaklar. Günlükte ve kısa vadede, haftalıkta bu verileri yakından takip ediyor olması lazım. Bir sürpriz yapabilir mi? Yapabilir. O nedenle ben çok emin değilim. Hani ben şunu bekliyorum da diyemiyorum. Çünkü sürpriz oluyor ve yanıltıcı da olabiliyor. Ondan sonra işte Hatice Hanım sen bize yanlış bilgi verdin, yanlış tahminde bulundun filan gibi şeyler söyleniyor. Yani bu şey bu. Yani yanıltıcı bir bilgi vermektense burada pozisyonlarınızı kendiniz ayarlayacaksınız. Ben sadece size neler olabilir, beklentiler ne yönde bunu anlatmaya çalışıyorum. Beklentiler düşüş yönünde ama sürprizler oluyor mu? Evet, sürprizler geliyor. Yapacak bir şey yok buna. Dolayısıyla bugün altında tekrardan bir hareket görürüz. Görme ihtimalimiz var. Ons altında, dolar endeksinde. Dolar endeksinde bir güçlenme olursa eğer piyasa biraz aşağı gelebilir. Fakat benim beklentim şöyle arkadaşlar. Bu tepkilerin geçici olacağı, yani zaten geçici, yani anlık etkiler sonradan tekrar yerine gelecektir diye düşünüyorum. Olur da eğer çok güçlü, çok yüksek bir üfe görürsek ons altında Anlıkta biraz daha geri çekilme görebiliriz. 1814'lere doğru bir geri çekilme olabilir. Yüksek bir üfe gelir ise, istihdam beklentininden çok enteresan bir şey gelirse, yani yüksek bir rakam çıkarsa gibi, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları yüksek çıkarsa gibi. Yani bunlar bir de birbirini desteklemesi de önemli. İkisi de aynı anda birbirini destekler şekilde gelirse ve güçlü gelirse, açık konuşayım, ons tarafı biraz daha aşağıya 1814'leri zorlayabilir. Bunda hazırlıklı olmak lazım. Ama bu demek değildir ki oraya kesin gelecek ya da oraya geldiği zaman orada kalıcı olacak. Bunlar hep alım fırsatı. Alım fırsatı. Mesela ben kendi adıma işte dün 1830'lardan bir miktar alım için kullandım. Yani fırsat olarak kullandım. Bugün biraz daha düşerse hepsini bir seferde almadığım için bir miktarda yani düştüğü an orada kullanacağım. Çok güzel çünkü alım fırsatları veriyor. Böyle yapmak gerekiyor. Yani özellikle toplayanlar için bunlar çok güzel alım fırsatları. Çünkü o destek noktalarına geldiği zaman oralardan tekrar toparlayıp yukarı gidecek neticede. Ne olacak? Biz de doğru yerlerden almış olacağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Buna ilave edeceğim. Son olarak şunu ilave edeyim. Bugün borsa çok güzel açıldı. Endeks 5300'lerin üstünde açıldı ama tabii böyle açılmasıyla satışa dönmesi çok hani şey oldu. Çok hani gerçekten 4950'ye geldi. 4950 ile 5320 arasında böyle bu saatlerde öğle saatlerine doğru sabahtan öğleye kadar baya böyle bir volatilite yarattı yani. Bir tavan açtı, bir verdiler, bir öyle yaptılar, bir böyle yaptılar ama genel anlamda daha bir uyum süreci var. Uyum süreci devam ediyor. Yani o BES'lerin işte biliyorsunuz orada hisse senedi alacaklar. Oradaki %10-15'ler %30'lara çıkarıldı. Daha onlar harekete geçmedi. Daha şirketlerin geri alımları devam ediyor. Dolayısıyla aslında çok ciddi bir şey yok. Hani hacim yok. Burada işte böyle oynuyorlar. Birkaç tane ne diyelim yani böyle çok yani oturmuş bir piyasa değil. Yani öyle söyleyeyim. Yani çok oturmuş bir piyasa olarak görmüyorum. Bugün, yarın, bu hafta yani bir 10 gün, hadi 10 günde demeyelim de önümüzdeki hafta daha net bir bist 100, daha net bir borsamızı daha net şeffaf bir şekilde görüyor olacağız. Hem geri alımlar olacak, hem BES'lerin biraz daha buradan alıyor olması, tedbirlerin çünkü 10 günlük uyum süreci vardı. O süreç içerisinde daha da uyum sağlıyor olabilmesi. Yani borsa biraz daha önümüzdeki hafta daha oturaklı olur. Bugün, yarın biraz daha böyle bu şekilde volatiliteli gidebilir. Ama önümüzdeki hafta daha gerçekçi verilerle karşılıyor olacağız, karşılaşıyor olacağız daha doğrusu, onu söyleyeyim.
Hemen hemen her şeyi söyledim. Yani umarım faydalı da bir video olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Çok iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.